Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bütçeyi konuşurken yalnızca kağıt üzerindeki rakamlara değil, gerçek hayatta insanlara dokunup dokunmadığına bakmak gerekir. Bakanlık aileyi korumayı ve güçlendirmeyi hedeflediğini söylüyor. 2026 için boşanma hızını binde 1.7'ye düşürme hedefi geçen yılın hedefiyle aynıdır. 2025'te bu oran binde 2.18 olarak gerçekleşmiştir. Aynı hedefleri tekrar etmek strateji değil, çözüm üretilemediğinin açık ifadesidir. Boşanmanın temel nedenlerine baktığımızda ekonomik yetersizlik ilk sıradadır. Türkiye'de ev kurmanın maliyeti bir asgari ücretlinin en az 5 yıllık geliriyle bile karşılanamaz durumdadır. Ortalama kiralar birçok şehirde asgari ücreti aşmıştır. Böyle bir ekonomik tabloya rağmen aile birliğini koruyoruz demek gerçeklerle bağdaşmayan bir söylemdir. Aileyi tehdit eden bir diğer başlık bağımlılıklardır. Yeşilay verilerine göre bağımlılık başvurularının %34'ü kumar kaynaklıdır. Ve başvuranların %97'si erkektir. Kumara başlama yaşı 15'e düşmüştür. Bu tablo sadece bağımlılık değil, aile içi yıkım, gelir kaybı, iletişim kopukluğu, şiddet ve boşanmanın yapısal sebebidir. Türkiye'de 9.1 milyon 65 yaş üzeri yurttaş vardır ve bunların yaklaşık 1.2 milyonu hala çalışmaktadır. Bu çalışma aktif yaşlanma tercihi değil, geçinme zorunluluğudur. En düşük emekli maaşı 16.880 lira, Türk İş yoksulluk sınırı ise 92.547 lira. Aktif yaşlanma pazarda, tarlada ya da güvenlik kulübesinde çalışmak değildir. Aktif yaşlanma sosyal hayata katılım, sağlık, bakım hizmeti, güvenli yaşam ve onurlu bir emekliliktir. Bu bütçede yaşlı yoksulluğunu azaltacak, bakım hizmetlerini yaygınlaştıracak, yaşam kalitesini yükseltecek bir politik çerçeve olduğunu söylemek çok zor. Çocuklara gelirsek, bakanlık ailesi yanında desteklenen çocuk sayısını 2025'te 195 bin, 195 bin, 2026'da yine 195 bin olarak öngörmektedir. Oysa Türkiye'de 7 milyon 39 bin çocuk yoksuldur. 5.4 milyon çocuk gıda yoksulluğu yaşamaktadır. 195 bin çocuğa ulaşıp 6 milyon 700 bin çocuğu yok saymak vicdanlara sığmaz.
Bu rakamlarla çocuklar ülkenin geleceği değil, maalesef yoksulluğun aynası haline gelmiştir. Engellilere gelince kamu kurumlarında engelli memur sayısı 81.600'den 82.000'e çıkacaktır deniyor. 400 kişilik artış engelli istihdam politikası olamaz. Erişilebilirlik hala bir sorun olarak duruyor. Rampa olmadığı için binaya giremeyen, asansör olmadığı için katlara çıkamayan insanlar vardır. Şehit yakınları ve gaziler için bütçede %100 yararlanma hedefi ifade edilmektedir. Şehit yakınları ve gazilerimizi yararlanan diye tanımlamak doğru değildir. Onlar bu hakların sahibi ve devletin onurudur. Değerli milletvekilleri, sosyal yardımların milli gelir içindeki payı 2025'te %1, 2026 hedefi %1,2'dir. Emekli ödemeleri hariç sosyal korumaya ayrılan toplam kaynak milli gelirin %3,4'üdür. Almanya'da bu oran yaklaşık %16'dır. Bu bütçeyle iktidar yoksulluğu azaltmıyor, yalnızca yönetiyor. Üstelik yardımların önemli kısmı aynı yardımlardan oluşmaktadır. Gıda kolisi yakacak dönemsel destekler. Oysa insanların ihtiyacı kalıcı gelir desteği ve onurlu yaşam hakkıdır. Türkiye'de yoksulluk, işsizlik ve güvencesizlik ekonomik terim olmaktan çıkmış, insanların kaderi haline gelmiştir. Değerli milletvekilleri, bu bütçe aileyi güçlendirmiyor.